Bir dünya istiyorum. Gözlerinin içi gülen insanlarla dolu olan, argo kelimelerin olmadığı, sevgi sözcüklerinin havada uçuştuğu ve saygının zirvede olduğu bir dünya. Evet, bir dünya istiyorum. Hayvanların zarar görmediği, minik ve masum yavru ceylanların annesiz büyümediği bir dünya. Arasam bulur muyum? Bir dünya istiyorum. Kadınların öldürülmediği ve bir üreme makinesi gibi görülmediği bir dünya. Bulur muyum kız çocukların küçük yaşta baş göz edilmediği, erkek çocukların da istismar edilmediği şeffaf bir dünya? Ay, hayali bile güzel. Güzel ki annelerin hiç ağlamadığı ve evlat acısının ne demek olduğunu bilmediği bir dünyanın varlığı. Öyle harika ki gurbetliğin olmadığı bir dünyanın olması. Bir dünya istiyorum, savaşların hiç yaşanmadığı, çocukların kurşunlanmadığı ve kundaktaki bebeğin açlıktan ölmediği bir dünya. Evet, bir dünya istiyorum. Merkezi aşk, bir yönü barış, bir yönü huzur ve bir yönü güven, diğer bir yönü de merhamet olan. İstiyorum öyle bir dünya, istiyorum ki tüm dillerde özgürce seni seviyorum demeyi, bedenimi istediğim renklerle örtmeyi, tenim yüzünden hor görülmediğim, dini inancımla alay edilmediği, kusursuz ve eşsiz bir dünya istiyorum. Efendim bir Muhsin Işık kaleminden çok da güzel bir şiir ulaşmış. Efendim WhatsApp'ımıza çok teşekkür ediyoruz. Kim istemez böyle bir dünya, değil mi?
Tabii ki herkes ister.
Herkes ister.